Bak şurada el arabası var. Onunla oynayabilirsin. Bak şurada arabalar var.
Gördün mü anne sanki?
Ahmet Emir bence şu kepçeyle doldur ona.
Bence şunu.
Kepçe var ya. Bak şurada kepçe var Ahmet Emir. Bana bak, bana bana. Bak şuradaki kepçe var ya. Heh. Ondan kaldır, boşalt. Çek onu biraz. Evet. Oldu şimdi.
Anne dolmuyor, gördün mü? Ya sen beni mi çekiyorsun?
Evet.
Anne gidiyor. Anne gidiyor. Buraya geldim, oturdum.
Ahmet Emir bak orada arkadaşlarım var, oynuyor. Yatma üstüne, üstten yatma, bak orada arkadaşlarım var. Git oyna.